Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Irak Türkmen Cephesi seçim büronun tarafında bir seminer burada düzenledi. Taban seminerin amacı bugün Türkmen'in durumu, siyasi durumu anlatmak, aynen teşvik seçim için, yani millete teşvik etmek, seçime katılsınlar. Zaten herkes bilir bu bölgede 10. ay seçim yapılacaktı. Taban Irak Türkmen Cephesi öz hazırlığı görüp biz kotanın dışında katıldık bu seçime. Taban biz vücut nazarımız vardı birinci günde ki kota kalmadı, son döndü oldu bir makat. Zaten bu iyi şeydacıydı sarahaten. Yani biz Irak Türkmen Cephesi talep edi ya kotanın mak'adı fazla olsun ya işte o seçimin kalsın ama bazı tadilat olsun, ayrı taraf tedahül etmesin seçime, ama olmadı. Kotanı iptal ettiler, sonra bir mak'ad döndü. Maalesef olarka çok çağırdılar, bağırdılar. Kota için bir mak'ada itiraf ettiler ve razı oldular. Ve indi hamsi katıldı bir seçime. Biz de sonra hikmet nadı bir mak'atsın bağda aday. Benim şahsi vücut nazarım bana amancı Türkmenin sası parçalamak, Türkmenin sası dağıtmaktı ve illa makul dacı. Bana olur da bir yani 5 adaya kadar ozları seçsinler, millet seçsinler. Ama bu şekilde yanlıştır. Onun için Irak Türkmen Cephesi birinci gün karar verdi. Kotanın dışında liste diye katılsın. Bütün Türkmenler onu istiri cephanın listesinde katılsınlar. Sağ olsunlar bazı katıldı. İndi bu gün nədir? Baxarıq Türkmen durumu iyi dacı. Yani bu kadar münafəsə bir makad üzerine bir belcadır. Onun için istirik, bunun rağmen istirik milletimiz seçime katılsın. Çünkü gayemiz mak'at sandalyedacı, birinci gayemiz Türkmenin varlığı ispat etmek. Biz ispat edək ikinci kavmiyatıq bolcada. Bir de neyden olur? Sas catıraq. Saz catıraq. İkinci amacımız bir de istirik o kadar saz catıraq, yarın diyarıq babam biz öz hakkımızda, öz cüzümüzde edebilərdik 5 mak'at catıraq. Yok filan taraf ayrı taraf bunu kullansın. Onun için gayemiz bir de inşallah millet sözümüzü edir, biz seçime katıldı. O bunun farkındadır ki o durum iyi dacı. Bugün bakmasınlar biraz iktisadi durumu iyi olup benim tevakkum seçim bitse cenab krizler dönün seçim afwan Maaş krizi olsun, o bir krizler. Çünkü bu hal vaktiydi. Seçim için herkes özü hazır yediri. Seçim bitse aynen gene krizler döner. Hal nədir? Millet iyi unsurları, iyi insanları seçsin, hatta bu milleti temsil etsinler, koymasınlar bu krizler tekrar olsun. Taban biraz yavaş olup ama hələ biz ihtimal edebiləm tək hizbi ailələri ziyaret edirik, belə seminer düzenlərik, milletimizden konuşuruq, işte tartışırıq, vüchat nazarımız aleni deyirik. Bu da belə biləm iyi bir şeydir. Çünkü bu neyden olur? Reklamdan, işte milleti saslan, milleti teşvik elə, teşkilatı teşvik elə, yardım veririk, evlere ziyaret edirik. Başka bir şeyim yoktu. Yani ben o gücüm yoktu millete. Benim adayım yani cephe bir vaad versin, söz. Mən də edə bilməm bir söz yerinə gətirim. Herkes bilir cephenin imkaniyatı ama hizb var, siz bilirsiniz, hükümet əlindədir, para əlindədir, güc əlindədir. Onun reklamı ayrıdır. Mən istəyirəm milləti səslənim bir dərəcə bir öz kültürünə, öz dilinə, öz qovmiyyətinə sahib olsun. Mən seçimdə birinci şiarım budur. Öz dili, öz qovmiyyəti, öz kimlikə sahib çıx, get seçimə qatıl, bu birinci mənim şiarımdır. Sonra deyirəm babam en iyi unsur seç, çünki biz səni təmsil edər. Biz bu insanları yetişdiririk parlamana, ya mənsəb alırlar. Bizim sayemizdə millətə xidmət etsinlər. Yo ağa olsunlar, millət onlara xidmət etsin. İşte budur, biz belə millətə səslənirik. Başqa vuudat yoxdur, başqa haşa deyirlər reklamda yalan yoxdur. Gerçək nədir, o millətə anlatırıq, millətə inşallah sözümüz tuturuq.
Bugün Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı'nda Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Erbil İl Başkanlığı ve Irak Türkmen Cephesi Seçim Daire Bürosu tarafından bir seçim paneli düzenlendi. Bu seçim paneli de hem Irak Türkmen Cephesi'ne mensup olan teşkilatta olan üyelerimizden hem de gençlerimizden beraber bu seçim paneli yaptık. Bu seçim panelinde amacımız bazı konular vardı Türkmen milletimize, öz teşkilatlarımıza anlatmaktı. O da seçime katılmalardı, seçim kartlarının bir an önce merkezlerden getirmeklerdi. Son sıkıntılardan birisi seçim kartlarının parmak izini okunmamasından dolayı kaynaklanan sıkıntılardan dolayı tekrardan merkezlere gidipti. Tekrardan oradan kimliklerini, parmak izlerini okutmalardı. Gerçekten de bu tür seçim panelleri bizim için önemlidir. Çünkü 10. ayında bir bölgesel seçim meselemiz var ortada. O seçimde de bütün Türkmenleri teşvik edecek çalışmalar yürütmekteyiz inşallah. İnşallah daha fazla bu insanları bu sefer seçime katılıp da daha iyi günler bizi bekler. İnşallah buradan da bütün gençlere seslenişim budur. Lütfen Onu seçim kartı merkezlerde, okullarda kalıptı. Lütfen tekrardan gidip alsın, getirsin. İnşallah var gücümüzü burada Türkmen dilini, kültürünü, her şeyini, tarixini burada ispatıyla gösterelim ki dilimiz daha fazla uzun olsun. Buradan da Irak Türkmen Cephesi bütün mahfillerde neler yaptığını ortadadır. Gençler ne kadar sahip çıktığını ortadadır. Eğitimde de, kültürel yerlerde de ne kadar sahip çıktığı ortadadır. İnşallah her zaman da bir el olup da işi başarırız inşallah. Sağ olun, var olun.
Tabii ki bugün Irak Türkmen Cephesi'nde Erbil Kolu Başkanlığında tabii bir seçim paneli düzenlendi. O da seçime doğru. Tabii ki biz siz bugün Irak Türkmen Cephesi ve Kürdistan bölgesinde bir seçim meselesi. O da parlamento seçimleridir. Tabii ki tarihi de bellidir bugün bizim 20 Ekim'de bu seçim oldu Irak parlamento seçiminde. Ve Irak Türkmen Cephesi aynen o bir diğer partiler için bu seçime katıldı. Ve siz için bellidir. Mahkeme, ihtikali mahkeme federasyon bir karar çıktı. O da Türkmen'i daha kotanı taklis etti bizim hakkımızda. Ama bugün Irak Türkmen Cephesi bu seçime bu kotaya katılmadı. Irak Türkmen Cephesi bir list olarak bu seçime katıldı. Ve adaylar da bellidir. 11 aday var bu kaimede. Bu seçime katıldı bugün. Öz cüsiden, öz kuvvetinden katıldı. Ve biz Irak Türkmen Cephesi bu fetrede hatta Ekim ayına kadar sürekli bizim seminerlerimiz olacaktı. Konferanslar olacaktı. Daha fazla teşvik olacaktı bu seçimle ilgili. Milletimizi daha fazla tev'iye etmek için bu seçime katılsınlar. Gençlerimizi daha fazla teşvik etmek için bu seçime katılsınlar. Biz sürekli Irak Türkmen Cephesi'nde bu seminerler devam eder. Ve daha fazla gençlerimizi buradan davet ediyoruz. Onu bu seçime katılın. Lütfen arkadaşlar. Bir sürü ben özüm ki seçim sorumlu olarak yani seçim merkezlerinde çok bir fazla bir adet seçim kartları var. İnsanlar getme bir seçim kartları alsın. Lütfen herkes bir seçim kartını alsın. Ve bu fetrede tabii ki malumdur da sandık başına muvazzaf ister tabii ki memur isterler. Tarihi de belli tabii ki 7 ayına 23'e kadar bellidir. Ve aynı zamanda o insanların ki il basmaları seçimde okumayıptı. O da ayın 10'una kadardı. Onu mesela il basması okumayıptı. Lütfen seçim vardı hepsini şey etsin seçim merkezinde müracaat etsinler. Kartların hepsini alsınlar. Ve biz inşallah biz Türkmen Cemaati her şahsın hizmetindeyik. Ve biz ziyaretlere sürekli biz evlere ziyaret ediyoruz. Ve sürekli biz seminerler Ekim ayına kadar devam ediyoruz. Ve inşallah güzel bir seçim geçer. Ve Irak Türkmen Cephesi iyi bir ses kazanır bu seçimde. İnşallah bizim için fırsattır. Bunu şu kotaya katılmadık. İnşallah bir listten daha fazla, daha güçlü bir seçime katılır. İyi bir ses kazanır inşallah. Vallahi biz teşvik mevzu için yani daha fazla evlere ziyaret ediyoruz. O bizim için daha önemlidir. Yani biz Irak Türkmen Cephesi aile, Türkmen aile teşkilatlara hepsine ziyaret ediyoruz. Bir evlere tek tek geziyoruz. Arkadaş lütfen seçim mevzu ediyoruz. Milli bir mevzu, milli bir dava. Lütfen bu seçime katılın. Siyasi bir mevzu edacı. Bugün seçime katılmak bizim varlığımızdır, bizim gücümüzdür. Herkes bir seçime katılsın. Mesela çoklar mesela gedip de seçim merkezine gedip mesela yencilip ama seçim kartını almalı. Fabiz insanlar daha fazla teşvik eder. Lütfen arkadaşlar gelin seçim kartınızı alın. Dediğim için siyasi bir mevzu dacı. Bu milli bir mevzu. Herkes seçim kartını alsın. Bugün herkes der Irak Türkmen Cephesi'nin sayısı Erbil'den azad. Bilmiyorum 400 bindi, 300 bindi. İnsanlar, Türkmenler, Erbil'de herkes katılsın. Lütfen arkadaşlar seçim kartını alsın. Bu seçim bizim varlığımızdır. Ve bu şeylerden biz insanları teşvik ediyoruz, seçime katılsınlar.